Değerli basın mensupları, öncelikle bugün iki e, başlıklı bir basın toplantımız var. Bunlardan birincisi özellikle Türkiye'nin bölünmesine giden sürecin e, durumunu konuşacağız. İkincisi ise tartışmaların odağına giren dershaneler konusu var. Üçüncü bir e, olgu da hükümetin iflas eden dış politikası bağlamında Mısır'la ilişkiler konusuna kısaca temas edeceğiz. Değerli basın mensupları, bölücüler Güneydoğu Anadolu bölgesine Kuzey Kürdistan, Diyarbakır'a da Amed adını veriyorlar. Uzun yıllardır sözlerinin ne anlama, ne anlam ifade ettiğini hesaplamayan hükümet yetkilileri Diyarbakır'dan söz ederken ona özel ve ayrıcalıklı bir anlam yüklemişlerdi. Avrupa Birliği'nin yolunun Diyarbakır'dan geçtiğini söyleyenler bunlardan yalnız birisiydi. Her ne kadar Yalçın Akdoğan Diyarbakır bir Türkiye şehridir, bunu başka bir yere çekmemek gerekiyor demiş olsa da Diyarbakır'a bizzat Akdoğan'ın ve onun takip ettiği veya izlediği zihniyetin farklı bir misyon yüklediği açıktır. Sonuçta Diyarbakır'da hükümetin gözetimi ve denetimi altında Kuzey Kürdistan adlı bir konferans organize edilmişti. Öcalan'ın Nevruz mesajı da orada toplanan yüz binlerce insana Diyarbakır meydanında okunmuştu. Paris'te öldürülen ve Diyarbakırlı olmayan üç terörist için de Diyarbakır meydanında gövde gösterili tören düzenlenmişti. Yine Recep Tayyip Erdoğan inşallah B O P gerçekleşir ve Diyarbakır B O P'un parlayan yıldızı olur demişti. Başbakan Erdoğan'ın Barzani'yi Diyarbakır'a davet etmesi ve orada onunla buluşması bu bakımdan manidardır. Başbakan Kürdistan adlı Pandora'nın kutusunu bizzat kendi eliyle kapağını açmıştır. Tayyip Erdoğan on bir yıllık iktidarı süresince her alanda işbirliği içinde olduğu Barzani'yi Diyarbakır'da konuk etti. Orada Barzani'nin huzurunda Kürdistan kavramını kullandı. on bir yıldır iktidarda olmasına karşın kullanmadığı Kürdistan kavramını Barzani ile birlikte kullanılması dikkat çekicidir. Bunun üzerine Sayın Başbakan muhalefetin eleştir, eleştiri yapması dolayısıyla şöyle diyor. Bunlar tarihi bilmiyorlar. Irak Anayasası'nda Kürdistan bölgesi olarak geçer. Gazi Mustafa Kemal'in imzaladığı bir kararname var elimde. Burada Kürdistan ifadesi yer alıyor diye savundu. Değerli basın mensupları, tarihi çok iyi bilen bu Sayın Başbakan Erdoğan, Kürdistan kavramını kullandıktan sonra hükümete ve kendisine alenen hakaret eden Diyarbakır Belediye Başkanı Baydemir'i belediye başkanlık makamında ziyaret etti.
Osman Baydemir, Barzani'ye Erdoğan'dan dev, devşirdiği güçle evinize, Amed'e hoş geldiniz diyerek Baydemir Diyarbakır'a fiilen Erdoğan'ın önünde Amed adını vermiş oldu. Ardından Barzani'ye hitaben yine bu Baydemir şöyle diyor. Değerli başkan, Kuzey Kürdistan'a hoş geldiniz. Bugün Güney Kürdistan'ın başkanı memleketi olan Amed'tedir. Burada olmanızdan çok memnunuz ki bugün sizin hizmetinizdeyim demiştir. Baydemir bir süre sonra Türkiye'nin güneydoğusuna Türkiye Kürdistan'ı deyince Başbakan Erdoğan şunu söyledi. Diyarbakır Belediye Başkanı'nın böyle bir ifadesi kullanması şık olmamıştır. Burası Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Bu tür şeyler toplum içinde rahatsızlıklara neden olur. Başbakan Erdoğan kendisinin açtığı yoldan giden Baydemir'in Türkiye'nin bir bölümüne Türkiye Kürdistan'ı demesini şık olmadığını ifade etmiştir. Türkiye'nin bölünmesi ve ayrıştırılması Başbakan Erdoğan'a göre yalnızca bir şıklık sorunu ya da bir estetik sorunudur. Değerli basın mensupları, Ahmet Türk de Barzani'nin ziyaretiyle ilgili olarak yaptığı konuşmada Kürdistan'ın başkenti olan Amed'e Barzani'nin gelmesi ve görüşmeleri çok önemli buluyoruz. Artık Kürdistan'ın sorununun çok rahatça konuşulduğu yeni bir döneme girdik demiştir. O da Diyarbakır'ı Kürdistan'ın başkenti ilan etmiştir. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır'da yaptığı ve tarihi olarak nitelediği konuşmada dağdakilerin indiğini, cezaevlerinin boşaldığını göreceğiz dedi. Bu sözler doğal olarak geniş kitleler tarafından bir genel af mı geliyor şeklinde yorumlandı. Başbakan Erdoğan bu, Erdoğan'dan bu sözleri duyan Barzani, Erbil'den süreç istediğim gibi giderse Öcalan'a dahi af gelebilir diye seslenmiştir. Bunun üzerine Başbakan Erdoğan, Barzani Öcalan'a af gelecek demişse yanlış yapmıştır dedi. Başbakan Erdoğan sözlerinin devamında ben bir başbakan olarak katili affetme yetkisini kendimde bulamıyorum. Bir katili genel af ile nasıl affederim? Temennimiz cezaevlerinin boşaltılmasıdır dedi. Sormak gerekir ki katiller affedilmeyecekse Başbakan Erdoğan'ın dediği gibi cezaevleri nasıl boşaltılacak? Ya da nasıl boşalacak? Ha, bir yol var. Katillere katil olmadığını söylersiniz. Yani P K K e, bunca şeyi, katliamı e, aslında P K K'nın yapmadığını, bilinmeyen kişilerin yaptığını söylersiniz ve dolayısıyla da Öcalan'ın da elinde silahla insan öldürdüğü görülmedi dersiniz ve onları katil olmaktan çıkarırsınız, sonra da kapının önüne koymuş olursunuz. Paketiniz onu öngörüyor çünkü.
Sonuç itibariyle Erdoğan'ın Diyarbakır'a Barzani'yi davet etmesi, orada yaptığı konuşmalar ve kullandığı Kürdistan kavramına bölücü ve yıkıcı cenahın yüklediği anlamlar tarihi niteliktedir. Önümüzdeki süreçte Erdoğan'ın yaptığı konuşmaları bölücüler referans olarak almaya devam edecektir. Barzani ile Erdoğan buluşmasını tarihi kılan ziyaretin bu boyutu e, olduğunun özellikle altını çizmek e, gerekiyor. Sayın Başbakan ve hükümet ciddi bir biçimde Türk milletinin istiklal ve istikbaliyle oynamaktadır. Ve Türk devletini, e, milli birliği, üniter yapıyı tehdit edici konuşmalar ve adımlar atmaktadır. E, bu adımları e, çeşitli vesilelerle yaptığımız basın toplantılarında ikaz ettik, deşifre ettik ve söyledik. Sayın Başbakan söylüyor, arkasından e, buna yönelik Osman Baydemir bir şey söylüyor, diyor ki şık olmadı. Sayın Başbakan konuşuyor, buna yönelik Barzani başka bir değerlendirme yapıyor. Öyle dediyse yanlıştır anlamına gelen sözler ediyor. Sayın Başbakan şık olmayacak, yanlış anlama gelmeyecek şekilde açık, net, anlaşılır bir şekilde bu ülkenin başbakanlığını yapınız. Sözleriniz açık, net ve hiçbir tartışmaya meyal vermeyecek şekilde e, e, net olsun. Türkiye'nin birlik ve bütünlüğü için bunu yapmak zorundasınız. Yoksa bir taraftan e, tabir yerindeyse her anlama gelecek kavramları kullanacaksınız. Diğer taraftan da bu kavramları e, kullanan e, insanlara da başka türlü e, bir yaklaşım içerisine gireceksiniz. Bu yaptığınızla, uyguladığınız, söylediğinizle e, harekete geçtiğiniz şeyler arasındaki e, ne kadar büyük bir fark olduğunu gösteriyor. Değerli basın mensupları, şimdi karşımızda on bir yıldır tek başına hükümet olmanın verdiği özgüvenle iktidar, toplumu her alanda kendine göre biçimlendirmeye çalıştığı gözleniyor. Bu amaçla iktidar basından özel yaşama, eğitimden inanca, ekonomiden tarihe, kültürden devlete her alana müdahale etmektedir. A K P iktidar olmanın kendisine her alanda, her şeye, her biçimde müdahale etme hakkı verdiğini düşünmektedir. Bu tavır siyaset literatüründe totaliter anlayış olarak nitelendirilir. Her yerde devlet vatandaşın evine, apartmanına, yaşamına, okuduğuna, yediğine, içtiğine elini uzatırsa bunun adı dünyanın her yerinde totaliter devlettir ve totaliterliktir. Bu iktidarların ortak özelliği her alana müdahaleyi kendilerinde hak olarak görmeleri, tek yanlı, tepeden inmeci, bürokratik ve dayatıcı olmalarıdır.
Totaliter iktidarlar gerçeğin ve gerçekliğin tekelini ve amansız kanunlarını ellerinde tuttuklarını düşünürlerdi. Hatırlayalım, bir zamanlar Sovyetler ya da tarihi diyalektik, e, tarihi materyalizm ve diyalektik materyalizmi savunanlar da tarihin amansız kanunlarından bahsetmişlerdir. Ve tarihin de gerçeğin de kanunlarının kendi ellerinde olduklarını ifade etmişlerdir. Aynı şey e, Sayın Başbakan'ın ve iktidarın tutumunda da söz konusudur. Kendi söylediklerinin kanun, kendi söylediklerinin gerçek, kendi ifade ettiklerinin gereklilik olduğunu ortaya koymakta ve bunun dışındaki bütün düşünceleri sapma olarak veya yanlış olarak ifade etmektedirler. Bu iktidarlar, bu tür iktidarlar kararlar alır, buyurur, halk da ilgililer de onlara uyar. Toplumsal yapıda köklü dönüşüm ve reform gerektiren değişiklikleri ancak totaliter iktidarlar tek yanlı, hazırlıksız, plansız, dayatıcı, ayak üstünde e, bir biçimde uygulamaya sokmak da sakınca görmezler. Dershanelerle ilgili tartışmalara da aslında iktidarın bu e, anlayışı veya bu yaklaşımı içerisinde e, bir yere koymak ve e, oradan bakmak gerekiyor. Dershanelerle ilgili hükümet nasıl bir e, tavır içerisinde olduğu genel tavrının aslında bir yansıması. E, hatırlarsanız kesintisiz eğitim sisteminin ürettiği devasa sorunların altından henüz kalkmamış olan Milli Eğitim bu defada dershaneler sorununa el atmıştır. Halbuki dershaneler kapsamlı, çok boyutlu ve sosyolojik bir sorundur. Dershanelerin eğitimle ilgili olduğu kadar ekonomik, güvenlik ve sosyal boyutuyla da ilgilidir toplumun. Dershanelerle ilgili olarak radikal değişikliklere gidileceğinin, gide, gidileceğinin açıklanmasından önce gerekli ön çalışmalar yapılması gerek, gerekliydi. Dershanelerin dönüştürülmesi, fonksiyonları ve neden olduğu sorunlar konusunda geniş kapsamlı ampirik yani uygulamalı araştırmalar ve bilimsel çalışmaların kamuoyuyla paylaşılması gerekli. Dershaneler hangi eğitim açığından kaynaklandığı sivil toplum kuruluşlarını ve kamuoyunu ikna edici şekilde ortaya konulmalıydı. Dershanelere olan talebin nedeni tespit edilerek bu talebin özel ya da mevcut okullar içinde nasıl giderileceği ayrıntılarıyla ortaya konulmalıydı. Dershanelerin dönüştürülmesinin başarısı dershaneleri ihtiyaç olmaktan çıkaracak bir eğitim sisteminden geçmektedir. Bu da ancak dershanelerle ilgili tarafların katılımcı ve ortak çalışmalarıyla mümkün olabilirdi. Dershaneler konusunda öngörülen köklü değişikliklerin sebep olacağı sorunlar dikkate alınmadan uygulamaya sokulması sorunu ortadan kaldırmaz, daha da karmaşıklaştırır.
İktidarın dershanelerle ilgili olarak üzerinde çalışılan sorunun ne olduğunu ortaya koymalı, dönüşüm yetenekleri olan dershaneleri tespit etmeli ve dershanelerin neden olduğu ya da dönüştürülmesinin neden olacağı sorunları nasıl telafi edeceğini ortaya koyması şarttır. Değerli basın mensupları, kaldı ki dershanelerle ilgili olarak atılacak adımın doğruluğu ancak sorunun doğru teşhis edilmesiyle mümkündür. Teşhisi doğru olmayan sorunların çözümlerinin de doğru olmayacağı açıktır. Sorun, sorunu etkileyen nedenler, soruna neden olan süreçler ve sonuçlar belirlendikten sonra çözümlemeye geçirilmesi gereklidir. Dershanelerle ilgili olarak iktidarın aniden dile getirdiği radikal, köklü ve kapsamlı değişiklikler bu kurumların dönüştürülmesi için yeterli zamanı öngörmek zorundadır. Diğer yandan dershaneler sorunu liselerdeki eğitim, sınavlar, orta ve yüksek öğretime geçiş sistemiyle de yakından ilişkilidir. Bu yüzden dershaneler sorununa sınavlar, orta ve yüksek öğretime geçiş sistemleri, okullarda eğitimin kalitesiyle birlikte bir bütün olarak ele alınması gerekmektedir. Büyük kitlelerin ve gelecek nesillerin hayatını etkileyecek sorunlar ani, ayaküstü ve üstünkörü verilen kararlarla çözülemez. Bir milletin geleceğini ilgilendiren böyle bir konunun kapatılacaktır, kapansın biçiminde ele alınması ufuksuzluktur, dar görüşlülüktür. Doğru iş aynı zamanda doğru yöntem, doğru zaman ve doğru iklim de gerektirir. Nesillerin kaderini etkileyecek konular tepeden inmeci ve dayatıcı anlayışlara kurban edilemez. Değerli basın mensupları, dershanelerin kapanması hususunda iktidar ön yargıyla hareket etmiştir. Kapanma kararından etkilenecek tarafların görüşleri alınmamış, konuyla ilgili gerekli çalışmalar yapılmamış, kapanmanın neden olacağı sonuçlar ve kapanmanın meydana getireceği eğitim açığının nasıl giderileceği ortaya konulmamıştır. Dershanelerin kapatılacağı açıklandıktan sonra bakanlığın ve ilgili tarafların görüşlerinin alınmaya çalışılmasının ise çalınan minareye kılıf uydurma faaliyeti olmanın ötesinde bir anlamı yoktur. Dershaneleri uygulanan eğitim sistemi ortaya çıkarmıştır. Daha açıkçası dershaneler bağımlı değişkenlerdir. Eğitim sistemine bağımlıdır. Eğitim sistemi dershanelere ihtiyaç duyurmayacak bir niteliğe kavuşturulursa dershaneler kendiliğinden ortadan kalkar. Hedefe dershaneleri koymak, onları günah keçisi ilan etmek sorunu çözmez. Asıl olan dershanelere giden yolu kapatmaktır. Bunun yolu da orta öğretime ve yüksek öğretime geçiş sistemleriyle uygulanan sınav, yerleştirme sistemleri ve ölçme değerlendirme biçimiyle yakından ilişkilidir. Hür teşebbüse dayalı piyasa ekonomisi modelinin uygulandığı bir ülkede Dershane kuran bir müteşebbise kuramazsın demek de mümkün değildir. Kısacası dershane konusunda sebep, daha doğrusu ihtiyaç ortadan kaldırılmadan sonuç alınması mümkün değildir. Ancak iktidar dershaneler üzerinden ekonomik veya siyasi güç oluşturan grupları ortadan kaldırmak istiyorsa ya da dershaneler üzerinden bir takım güç odaklarıyla hesaplaşma yolunu seçmişse bu da yanlış ötesi yanlıştır. İktidar eğitim sistemi üzerinden siyasi hesaplaşma yapmaktan vazgeçmelidir. Eğitim siyasi hesaplaşma alanının dışına çıkarılmalıdır. İktidar doğru bir işi bile yanlış yapma başarısını e, göstermektedir. Asıl olan ise yanlış bir işi doğru yapmak değil, doğru işi doğru şekilde yapmaktır. Değerli basın mensupları, diğer bir konu da son zamanlarda e, hiç görmediğimiz ve yaşamadığımız bir biçimde e, e, uluslararası ilişkilerde görülen e, radikal e, bir takım değişiklikler. Bunlardan bir tanesi de geçtiğimiz günlerde Mısır'la e, olan e, ilişkilerde meydana geldi. Sayın Başbakan Saint Petersburg'a giderken e, Mısır'ın mevcut hükümetini tanımadığı anlamına gelen açıklamalar yapmıştı. Başbakan, Mursi'nin yargı karşısındaki tutumunu alkışlıyorum. Ona saygı duyuyorum. Onu yargılayanlara saygım yok açıklaması yapmıştı. Bu açıklama üzerine Kahire, Türk Büyükelçisini persona non grata, yani istenmeyen adam ilan etti ve Türkiye Cumhuriyeti de mütekabiliyet çerçevesi içerisinde Mısır'ın Ankara Büyükelçisini istenmeyen adam olarak ilan etti. Öncelikle Mısır ile Türkiye'nin bütün köprüleri açması ne Mısır halkının ne de Türkiye'nin çıkarına değildir. Her şart altında ilişkileri bir biçimde sürdürmek e, diplomasinin görevidir. Ve bunun e, hükümet tarafından ciddi bir biçimde yapılması ve uygulamaya sokulması gerekiyor. Çok kolaydır ilişkileri kesmek. Kestim dersiniz kesilir. Çektim dersin çekilir. Ama asıl olan ilişkileri sürdürmektir. Hükümetler bunun için vardır. Savaş hükümetleri ilişkileri çeker, konuyu sözle değil, konuyu diplomasiyle değil, silahla çözme yolunu seçerler. Demokratik hükümetler her şart altında diplomatik faaliyetlerini sürdürürler. Nitekim İran'la yürütülen Amerika Birleşik Devletleri'nin ilişkilerine baktığınız zaman bunun ne anlama geldiği anlaşılıyor. Her şeye rağmen, her türlü olumsuz e, e, davranışa rağmen doğrudan ve dolaylı bir biçimde Amerika ve İran arasında ilişkiler sürdürülmüş. Bugün de e, anlaşılabilir bir noktaya geldikleri açıklanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin özellikle Mısır, özellikle Suriye ve benzeri ülkelerle ilişkilerinde e, bu sağduyuyu gösterememesi diplomatik kültürü ve diplomasi tarihinin kendisine vermiş olduğu e, be, beceri ve bilgiyi kullanmaması e, düşündürücüdür.
İktidar değerli yalnızlık avuntusu içinde ilişkileri toptan kopartacak süreci yürütmekte bir yanlışlık görmemiştir. Dış ilişkilerin bu gelişmeler bağlamında Başbakan Erdoğan'a Rus lider Putin'e şu sözleri e, söyletiyor. Başbakan Erdoğan Putin'e diyor ki Şanghay İşbirliği Teşkilatı'na gelin Türkiye'yi alın, bizi de A B sıkıntısından kurtarın. Her şey bir yana, bu söz ironik dahi olsa Başbakan Erdoğan'ın Türkiye'yi girecek kapı arayan bir ülke durumuna düşürmüş olmasını göstermesi utanç vericidir. Başbakanın buna hakkı yoktur. Bizi şuraya alın, bizi buraya alın deme hakkı yoktur. Bunun bir diplomatik altyapısı vardır. Bunun görüşmelerle ilgili, hazırlıklarla ilgili bir yanı vardır. Ve dolayısıyla koskoca tarihi olan bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kimi zaman Putin'in önünde, kimi zaman Obama'nın önünde, kimisi de Brüksel kapılarında küçük düşürmeye hiçbir hükümetin, hiçbir yönetimin ve hiçbir liderin hakkı yoktur. Herkesin aklını başına devşirmesi gerekmektedir. A K P'nin yönetiminde Türkiye, Avrupa Birliği'nden Şanghay'a, oradan A B D'ye savrulan bir ülke durumuna düşürülmüştür. Bir zamanlar dünya lideri, dünyaya meydan okuyan adam olarak propaganda edilen Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'yi getirdiği yer işte burasıdır. Önümüzde Kahire'de dışlanan, Brüksel'de kapılar yüzüne kapatılan, Şanghay'da kapı çalan bir Türkiye var. A K P'nin değerli yalnızlık dediği şey dışarıda yalnızlık, içeride öfke ve baskı. İşte A K P politikası. İşte uygulanan stratejinin özü budur. Bütün baskıcı rejimlerin dışarıda yalnızlaşmaya başladığı an içeride daha da totaliterleşmeye, otoriterleşmeye başladığı da tarihi birer hakikattir. O zaman önümüzdeki günlerde dışarıdaki görülen kayıpları içeride telafi etmek için hükümetin daha otoriter, daha baskıcı davranmaya başlayacağını, tomalara ve polise daha fazla iş çıkacağını burada söylersek çok da yanlış bir söz söylemiş olmayız. Umarız bu öngörü yanlış çıkar. Hepinize saygılar sunuyorum. Buyurun.
Efendim, yeni anayasayla ilgili bir sorum olacak. Komisyon dağılmanın eşiğine geldi bilindiği gibi. Ee, ortada AK Parti'nin başkanlık sisteminde ısrar etmesi yatıyor. Böyle söyleniyor. Yani komisyon bu yüzden dağılmanın eşiğine geldi deniyor. Siz katılıyor musunuz buna?
Şimdi e, AK Parti masadan kalkmanın ve kaçmanın yolunu arıyor. AK Parti diyordu ki e, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir hafızası yoktur. Türkiye Cumhuriyeti boş bir levhadır, boş bir kağıttır. Biz boş bir kağıt üzerine istediğimizi yazabiliriz.
Ve orada kendisine Türkiye Cumhuriyeti'nin köklü bir devlet olduğunu, bir anayasal geleneği bulunduğunu ve bu gelenek çerçevesinde dokunulması ya da değiştirilmesinin söz konusu olamayacağı bazı ilkelerin ve umdelerin bulunduğu hatırlatılmıştır. Adalet ve Kalkınma Partisi bu ilkelere ve devleti kuran iradeye hiçbir saygı göstermemiş ve buna direnmiştir. Bunun üzerine anayasaya, anayasa çalışma, Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun çalışmaları sürdürdüğü süre içerisinde hemen hemen bir yılı, bir yıl sonra yaklaşık e, bir başkanlık sistemi dayatmasında bulunmuştur. Daha önce parlamenter sisteme göre düzenlenen veya yapılmaya çalışılan bir anayasa bir anda başkanlık sistemiyle kilitlenmiştir. Dolayısıyla başkanlık sisteminde dayatılması üzerine Türkiye'de de başkanlık sistemiyle ilgili bir geleneğin olmadığı ortada olduğuna göre ve başkanlık sistemini bir padişahlık sistemi gibi iktidarın ortaya koyduğu da bir vaka olduğundan e, dola, doğal olarak muhalefet partileri de e, başkanlık sistemine e, karşı çıkmışlardır. Yani e, parlamentoyu fesheden bir başkan yetkisi e, e, talep edilmişti hatırlarsanız. Bunun üzerine de Adalet ve Kalkınma Partisi e, mevcut anayasayla e, yetinebileceğini ve e, adeta e, madem siz benim söylediğimi yapmıyorsunuz, o zaman mevcut anayasada yürürlükte kalır anlayışı içerisinde masayı terk etmiştir. Demek ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin darbe anayasasından kurtulma diye bir niyeti yoktur. Adalet ve Kalkınma Partisi kendi anayasasını darbecilerin getirdiği gibi Türk milletine ve muhalefete dayatmaya kalkmıştır ve bu dayatma püskürtülmüştür. Şimdi onlara düşen şey temel ilkelerden e, dokunmadan yeniden e, masaya dönmek ve e, o masada Türk milletinin birikimlerini ve kazanımlarını imha etmeyen, inkar etmeyen, israf etmeyen bir anayasa yapmaya çalışmasıdır. Onlardan biz e, A K P'den bunu bekliyoruz. Ama A K P e, narsist, egoist ve güç zehirlenmesine uğramış iktidar algısıyla bunu yapacağını hiç düşünmüyorum. Anayasayı millet yazacaktır. Anayasanın sonucuna e, millet otuz Mart seçimleriyle noktayı koyacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum.